Öncelikle hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. 14 Mart Salı reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette biraz farklı Adım Farah'ın onda olduğunu görüyoruz ve hiç kesmeden reytinglere geçelim. Reytinglerde o kızın bu akşam final bölümüyle ekrana geldi ve total grubunda reytingi göründüğü gibi 3.4 reyting elde etmiş, AB'de ise 2.41 reyting elde ve ABC1'de ise 3.30 reyting elde ederek tüm gruplarda biraz olsa da artış yaşasa da bizlere veda ediyor. Ve Copadam dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 3.16 reyting elde etmiş, AB'de ise 2.96 reyting, ABC1'de ise 4.09 reyting elde ederek tüm gruplarda zirvede, tüm gruplarda artış yaşasa da AB'de düşüşler yaşıyor. Ve Adim Farah dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 4.53 reyting elde etmiş 3. sırada yer alıyor. AB'de ise 4.56 reyting elde ederek 3. sırada, ABC1'de ise 5.22 reyting elde ederek tüm gruplarda 3. sırada yer alıyor. Ve total grubunda biraz artış yaşasa da AB'de ve ABC1'de ise düşüşler yaşıyor dizi. Ve Kuruluş Osman dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 8.83 reyting elde etmiş, AB'de ise 5.81 reyting elde etmiş, ABC1'de ise 7.53 reyting elde ederek tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Var total grubunda biraz artış yaşasa da AB'de ve ABC1'de ise düşüşler yaşamış ve total grubunda reytingini koruduğunu söyleyebiliriz. Ve Survivor dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 4.59 reyting elde ederek 5. sırada yer alıyor. AB'de ise 3.52 reyting elde etmiş. ABC1'de ise 4.48 reyting elde ederek önceki güne göre reytinglerini artırdığını görüyoruz. Dizinin reytingleri şu an iyi. Ve Esaret dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 1.58 reyting elde etmiş. AB'de ise 0.62 reyting elde etmiş. ABC1'de ise 1.15 reyting elde ederek önceki güne göre reytinglerini düşürdüğünü görüyoruz. Ve reytingleri dizinin şu an iyi değil. Ve Emanet dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 0.85 reyting elde etmiş. AB'de yetememiş ve ABC1'de ise 0.57 reyting ederek 69. sırada yer alıyor. Ve Kançiçekleri dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi total grubunda 0.71 reyting elde etmiş, 56. sırada yer alıyor. AB'de ise 0.41 reyting ederek 3. sırada, ABC1'de ise 0.62 reyting ederek 62. sırada yer alıyor. Ve videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.